Kızım. Direkt kaydın hemen. Şimdi durumumuz nasıl? Şey yolunda mı?
Durumumuz her şey yolunda hocam. Bir şey yok. Yaş mama yiyor. Sabah veriyoruz, akşam veriyoruz.
Bir avuç yaş mama yiyoruz.
Yiyor. Ama şöyle yani ben mesela sabah koyuyorum, işe gidiyorum. Akşama bitmiş oluyor. Akşama hemen gelir gelmez onu da hemen saldırıyor ona yani. Ama onu da sabaha kadar bitirmiş oluyor.
Süper. Tamam. Kusma şimdiye kadar hiç görmedim.
Yok, şöyle dün oldu hocam.
Hı hı.
Dün değil, ondan önceki akşam oldu.
İlk akşam olmuştu bir.
İlk akşamdan sonra buraya eşim getirdi.
Tamam.
Annesini oldu.
Tamam.
Onun akşamı oldu.
Tamam.
Yani çarşamba.
Mama mı kustu?
Evet, yaş mama ve tüy yumağı.
Tamam. Tüy yumağı olduğu için o da operasyonla alakalı bir şey değil.
Evet, fotoğrafını çektim.
Bakayım.
Tamam.
Bazen gözden bir şey kaçıyor çünkü fotoğraf bizim için inanılmaz değerli. Oo.
5.39'da.
Kocaman bir tüy yumağı var burada.
Evet.
Eyvah eyvah, safrayla da beraber. Tamam. Malt pastayı lütfen arttırın.
Tamam.
Operasyon süresi boyunca 5 gün boyunca ben dokunuyorum, yabancı yere giriyor, çıkıyor.
Evet.
Bunların her biri onu yalamaya...
Tamam hocam.
Tamam mı? Onun için kendini temizlemeye çalışıyor çünkü.
Hı hı.
Onun için malt pastayı ciddi oranda arttırın.
Tamam.
Kilograma 1 santimin üstüne çıkın.
Tamam.
Tamam?
Tamam.
Aklınızda. O da normal.
Ha.
Çünkü yaş mamanın posası az.
Hı hı.
Zaten bir de az yiyor 5 gün boyunca.
Evet. Evet.
Az yediği için de o da normal.
Aha, yani şey yok.
Tamam.
İdrarına da çık.
Süper. Bugün son günümüz, hepsini kapatıyorum çünkü kolları.
Tamam. Bütün gece birlikteyiz, hiç uyumadan.
Ha, hareketliyiz.
<laughs> Hareketli, hiçbir şey yok.
Süper. Normal. Yani o zaman tamamen sağlık normale döndü.
Evet. Ya ben sadece oyuna zorlamıyorum. Hani ayıp olur, şey olur falan diye.
Bence artık zorlama vakti geldi.
Tamam.
Çünkü o sızı maksimum 48 saat sürüyor zaten.
Ha, yok zaten.
48 saatten sonrası naz artık.
Evet, zaten eskiden kucağına aldırmıyordu ilk şeylerde. Hiç artık kucağıma alıyoruz, şey yapıyor.
Hayır.
Oraya dokundurtuyor, izin veriyor.
Hadi gidelim o zaman. Bugün o zaman antibiyotiğini yapıyorum, vitamin yapmıyorum. Boşa canını yakmayalım.
Tamam hocam. Tamam hocam, nasıl dersen.
B vitamini çok fazla can yakıyor. O yüzden gerek yok.
Hmm.
Şu an anlattığınız hikaye çok.
Tamam. Tamam hocam, nasıl dersen.
Bugün de son gün o zaman. Hadi gidiyoruz. Hadi burada bekle, bir masayı sileyim. Mesela bugün operasyonlarda kısırlaştırma, dişi kısırlaştırmada 5. günü görmüş olacaksınız. Operasyonun 5. gününde az önce konuştuğumuz hikaye şekilleniyor. Yani aslında zaten biz şey diyoruz, operasyondan sonraki gün normal kaldığı yerden hayatına devam edebilmeli diyoruz. Ama bu canlı bir kedi olduğu için zaten şiddetli bir stres yaşıyor operasyon sırasında. O yüzden 3. günü buluyor aslında. Aşkısı, bugün vitamin yapmayacağım sana. Hoş. 5 gün boyunca aldığı antibiyotikler için gelip gidiyor. Operasyondan sonrası da en az operasyon kadar önemli. Tamam, yakalık yok, bandaj yok vesaire. Hani operasyon alanımız küçük ama antibiyotiği yine de ortadan kaldıramayız. Mesela diyelim bir sokak çocuğunu opera ettiğimizde 5 gün sokağa salmıyoruz. Mesela anlayabileceğiniz örneklerden birisi. Sen istediğin kadar steril operasyon yap çünkü. O operasyonda maalesef ki iç organların yanına giriyoruz. Maalesef ki'den kastım. Götün düşüyor, farkında mısın? But düşüyor. But düşüyor. Allah'ım ya Rabbim. Gelin bir de operasyon bölgesini görelim. Bir de başını bağlayayım, göndereyim, tamam mı? Allah'ım.
Nereye gidiyor? Acaba nereye gidiyorsun? Bu popoyu, bu götü ısırayım mı bu götü? Ne dersin? Oy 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 oy. Bir operasyon bölgene bakabilir miyim önce? Evet. Evet. Bölgeyi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hop bak. Olması gereken operasyon alanı bu işte. Şurada hafif böyle bir minnak şişlik de oluyor. Bu kadarı çok çok normal. Böyle yumuşacık bir şişlik o zaten. Bir hafta içerisinde tekrar geri iniyor. Ağzını öpebilir miyim? Oh! Çok ayıp. Genç kızlığını elinden aldık diye bu kadar da hunharca tıslamamalı. Alo. Ağzını yüzünü yerim bu çocuğun. Tamam aşını yap... Aşı değil pardon. İlacını yapıp gönderiyorum. Oldu da bitti maşallah. Hayır bir yere gidemezsin. Buraya gelir misin? Buraya gelir misin? Bu kadar uzun sövülmez. Ar edep vermedim ailen sana. Lan vitamin de yapmadım. Ne oldu ne oldu? Acımadı bunu biliyorum. Hadi saklan. Saklan hadi. Heh. Tipe bak. Hadi gel. Geleceğim buraya. Koş koş kaç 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 kaç. Ayıp ediyorsun ama. Bunca yaşanmışlığın üzerine ayıp. Bugün de hayatınıza, evinize misafir konuk olduğumuza göre yarın akşam görüşmek üzere. Yarına kadar kendinize güzel bakın. Benim için ve kendiniz için değerlisiniz.